Pazar akşamı Kanal D'de.
Oo, Afra Hanım efsane Ülker Napoliten anında kala kalmış. En iyisi biz bozmayalım.
Evet ya.
Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Ramazan'da doğruca CarrefourSA'ya. yedi yüz gram Carrefour kaşar peyniri yalnızca yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa. CarrefourSA kartla yapılan her beş yüz lira ve üzeri alışverişinizde kampanyalı ürünler sizi bekliyor.
Ramazan'ın gerçek tadı birlikte olmak, doğal tadı bal parmak. Sofraların doğal lezzeti bal parmak, hayırlı Ramazanlar diler. Bal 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 parmak, bal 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 parmak.
Asperox mavi güç, burada kireci ben çözerim diyor. <laughs> Sanki bulmaca çözüyor. O alamadı. Ayna gibi parladı her yer. Şuna bak.
Asperox mavi güç. Kireç lekelerine karşı etkili güç. Asperox mavi güç. Bitirdin mi Ruffles'ımı? Herkese selam. Henry sağ olsun Ruffles'ımı bitirmiş. Arkadaşlar, Ruffles'ı olan maçı bizle izleyebilir. Telefon sayılır mı? Yok, bana Ruffles lazım. İşte Ruffles'ı buldum. Varsa Ruffles, maça varız.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A yüz bir'de haftanın yıldızları. Verona beş yüz gram makarna çeşitleri on iki lira. Harca harca bitmez.
Sesi, rengi, kokusu, tadı. Kadifemsi lezzetiyle Lipton Yellow Label Demlik Çay. Paylaş bu sıcaklığı.
yirmi dört saat kalıyor mis kokusu. Bebeğin cildine doz. Kediye de köpeğe de doz. Çiçek gibi her yer dolandı dilime. Ay ben duramıyorum.
yirmi dört saat kalıcı kokusuyla Asperox'tan yeni parfümlü yüzey temizleyici. Mis gibi kokuyor.
Haydi Karagöz'üm, bonusta kampanya var. Benden de sana çok güzel bir şarlak var.
Aa, Engin Bey, bonuslu komşularınıza biraz ayıp olmuyor mu ama öyle kafasına filan?
Aa, ne alakası var? Ben çocuklara burada Ramazan eğlencesi sunuyorum ama.
Yani siz kampanyayı gerçekten duymadınız mı?
Yok. on dört Nisan'a kadar market alışverişlerinizde her ikinci harcamanıza yüz lira, toplam sekiz yüz lira. Garanti Pay'e özel ekstra iki yüz lira, toplam bin lira bonus, bonus flash'la. Bonus flash'tan kampanyaya katılın, kazanın.
Aysel teyze, Sibeller, Hüseyin enişte de gelirse iftarda on kişiyiz.
On mu kişi? Bunun alışverişimizi açmasın bak. Her şeyin hesaplısı lazım. İyice bak. Kampanya. Kampanya falan varsa kaçırmayalım bak. En uygun fiyatlar neredeymiş? Aç çabuk bak.
E hayatım, getir büyüye bak.
Getir büyüye bak.
Hep uygun fiyatlarla bereketli Ramazan alışverişi için Getir Büyü'ye bak. Getir Büyük, fiyatlar küçük.
Sen de daha insani şartlarda yurtlar istiyorsan
Güç sende.
hemen sandığa. Türkiye'nin gücüne güç katmaya.
İşimiz gücümüzdür bizim Türkiye.
Adil, eşitlikçi ve dayanışmacı belediyeler için
Güç sende.
Evdeki herkes farklı şeylere ihtiyaç duyar. Hepsine göre bir Şafır var. Her evin Şafır'ı var.
Sizin kızınız.